Bismillahirrahmanirrahim. Buna Almanya demeyelim, bütün Avrupa veya İslam halkının yoğun olarak yaşamadığı İngilizce, Almanca, Fransızca gibi Batı dillerinin konuşuldu veya Afrika ülkelerindeki herhangi bir İslam toprağı olmayan, zamanında da İslam toprağı olmamış olan yer diyelim. Cevabımız şu şekilde olur. Birincisi e, kime İslam'ı anlatacaksak onların dilini en iyi şekilde bilmemiz gerekir. E, eğer İstanbul'da Hoca Efendi Arapça kitap okuyup Türkçe vaaz yapan birisine deniyorsa e, Almanya'da bu Almancası iyi olan biri olmalıdır. Sadece Türkiye'de iyi vaazlar yapıyor diye o hoca efendiyi Almanya'da da iyi hoca kabul edemeyiz. Çünkü biz iş yapmak için değil dinimizi anlatmak için varız, hocalar olarak, davetçiler olarak. Eğer e, anlatmaksa derdimiz bu anlatma muhakkak anlayanların dili üzerinden olacak. Aksi takdirde iş yapmak ve koltuk doldurmak için bulunmuş oluruz. Bu A bölümü B bölümü. Allah'a davet eden e, hoca efendiler sadece Almanca bilmekle e, yetinmemelidirler. Çünkü Almanca e, dini meselelerde, İslam meselelerinde çok kaynağın olduğu bir dil değildir. E, halka ya da ikinci insanlara konuşurken e, onlara Almanca, Fransa'da ise Fransızca muhakkak dili diyoruz. Bunun ötesinde çok güzel Arapça da öğrenmeleri gerekir kendilerini besleyebilmek için. Veya Arapçada hiç imkanı olmayan biri Türkçe kabiliyetini sürekli canlı tutmalıdır. Eğer güçlü bir Arapça ile veya Türkçe ile devamlı kendisini yenilemezse 3 sene 5 sene sonra yoğun tekrara düşer. Aynı şeyleri anlatmaya başlar. Kendisini e, kitaplardan e, İslam alemindeki çalışmalardan besleyemez. Biz ise e, kesinlikle hoca efendilerin 10 alıp 5 verdiği zaman başarılı olduğunu inanırız. Yani 5 saat konuşacak bir hoca efendinin 10 saat okuması lazım. Çünkü taşan şey fazladır. Taşmayan da cimrilik yapar. E, hikaye anlatmaya başlar. E, tekrarlar yapar, başkalarının sözlerini nakleder, bu önündeki muhatabı olan gençler için gerekli olmayan şeyleri anlatır, ihtiyarlar için vakit israfı olacak şeyleri anlatır. O sebeple e, Avrupa'yı e, baz alarak söyleyeceksek, Avrupa'da İslam'ı anlatacaklar, yaşadıkları yörenin dilini en kaliteli şekilde öğrenecekler. E, gerekiyorsa bir sene, iki sene Kursa gidip kendisini takviye edecek. Boş salonlarda e, bağıra çağıra konuşmaya alışacak, egzersiz yapacak. Ama bu onun yüzde elli, yüzde altmış dil ihtiyacıdır. Geriye yüzde elli veya yüzde kırk oranında da besleneceği dil lazım. Avrupa'da uzun yıl kalan kardeşlerimiz bir nebze Türkçeden de kopuyorlar. E, veya Arapça zaten bilmiyorlar. Dolayısıyla 3-5 sene sonra Basit gündemlerle Müslümanlara dolu dolu şeyler vermeye kalkıyorlar. Bunu beceremiyorlar. Beceremeyince mezhep tasvibinden, gazete haberleri düzeyindeki konularla, benzer şeylerle vakit geçirip bir tür o koltukta yani ömür sürdürüyorlar. Bu Allah'a davette başarısızlığın temel nedenlerinden birisidir.